Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Bahsedilmem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir ay sonra devam ediyoruz videolarımıza. Arkadaşlar video neden gelmiyordu? Aile sorunlarım vardı aile içinde. De hasta falan olduk. Uzun hikaye. Şimdi arkadaşlar size Osmanlı Network'ü tanıtacağım. Arkadaşlar bu server güzel bir server. MX Skyblock serveri. Şöyle spam yazayım ben. Bu arada ben burada çekilişe katılmıştım. Şu an VIP'yim yani. Sky VIP. Şöyle yazayım ben. Sky VIP. Videodayım. Kurucu da AFK. Fly burada kullanamıyormuşuz. Arkadaşlar şimdi servere geldiğinizde buradan başlıyorsunuz. Şöyle güncelleme notları var. Sağ tıklayarak burada gözünebilir, oy verme şeyleri görebilirsiniz. Buna sağ tıklanmıyor. Şu an solmuş, pardon. Yanlış yazmışlar buraya. Böyle görebiliyorsunuz neler geldiğini. Oy verme var. Buradan oy verebiliyorsunuz. Ben toplamda 3 oy vermişim. Bir de burada bilgi var arkadaşlar. Buna sağ tıklayalım. Böyle ada komutları, ışınlama, market, rütbe, takas, event yazıyor. Sonra bölgeler var. Market, kasalar, aktif mob, pasif mob, parkur, balıkçı, sandık eventi her akşam saat 8'de başlıyormuş. Ada komutları var. Şöyle solda chatte gözüküyor. Chatim kirlendi. Zenginler, o biz ikinciyiz. Gördüğünüz gibi. Eski hesabımda da girmiştim yanlışlıkla. O da duruyor. Bu arada kanalın ismini bahsedilmem yaptım. Önceden de bahsedilmemdi. Sonra YT Bahsu YT yaptım. Sonra geri tekrar aynı ismime geri döndü. Yani arkadaşlar söyledi. Discord adresimiz de aşağıda, gelmeyi unutmayın. Bu arada yakında biz de server açacağız da. Server açacağız. Onun da videosu gelecek. Ama başka serverlerin video çekimi de gelecek, haberiniz olsun yani. Renk blok, market burada arkadaşlar. Market NPC'si burada. Markette yapı blokları var. Şöyle ilerleyebilirsiniz. Sonra buradan çıkalım. Buradan kaldırdığı yeni market SP market yazacakmışız. SP market yazarak da spawnerlara bakabilirsiniz. Böyle mesela en pahalısı Enderman 1.500.000 TL. Burada ne varmış? Burada özel market var. Bu daha gelmemiş.
Şurada kurucu var. Baykal. Takas var burada. Takas. NPC'lerin ismi değişmiş biraz. Ada seviyeleri var burada. Biz de şimdi birazdan level çekeceğiz. Oraya gideriz. Kurallar var. Böyle hapis cezası falan var. Hapis cezası sistemi de var arkadaşlar. Mesela diyelim hile açtınız. Hile açtıktan sonra mesela fark edildiniz. Kurucu gelip sizi hapse atıyor. Ve 1-2 saat oradan çıkamıyorsunuz. Komut yazamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi warp yazalım. Işınlanma noktası. Şu size kasalara gidelim. Burada bir dakika. Burada şurayı okuyamıyorum. Testopek var ya, o yüzden okuyamadım. Dur. Bura niye basılmıyor? Ha. Oy kasası var. Oy kasasından başlayalım. Oy kasasında arkadaşlar 1000 akçe gördüğünüz gibi böyle. Video çekiyorum bu arada. Çekiyormuş. Kral kasası ve anahtarı verilebiliyor. Mesela sonra burada kasa varmış herhalde, kaldırılmış. VIP kasası var. Ben az önce açtım. 4 tane şundan geldi ya. %5 şansla. Ama şu Osmanlı kasası geleydi iyiydi ya. Neyse. Sonra level bloğu geldi. VIP kasası da böyle arkadaşlar. Level blokları, akçe, anahtarlar vesaire. Osmanlı kasasında inek spawner falan var. Yani Osmanlı kasası bayağı iyi. VIP kasası, Osmanlı kasası anahtarı, padişah kasası. Burada gördüğünüz gibi level blokları, spawner var, inek spawner'ı. Kral kasa. Kral kasada sonsuzluk var. Sonra taş var. Taş, taş. Sonra gözlük var. Domuz spawner. En sevmediğim hayvan. Neyse. Burada verimlilik 2 var. Kırmızılık 2 var. Günlük kasabı da. Taş kasası. Bunu okuyabildim sonunda da. Taş kasası açılmıyor. Düzeltilir diye düşünüyorum. Şimdi biz adamıza bir gidelim. Sko yazalım. Ben burayı büyüttüm arkadaşlar. VIP'm olduğu için iki tane Iron Golem spawner geldi bana. Fly yapalım. Şimdi. Aslında adamız yani bir güzeldi. Yani bir sürü şey yapmıştım. Fakat servere bir şeyler oldu. Sorunlar oldu. Onları düzeltmek için adalar sıfırlandı. Böyle düzelttiler sonra onları. Şunlar şöyle.
Bu arada Craft Rise videoları gelsin mi? Aşağı yorumlara yazın. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gönlünüzden ne koparsa bir beğeni çok görmeyin. Şöyle. Yani güzel bir server. Gelmenizi öneririm. Yani ben giriyorum, haberiniz olsun. Yani gördüğünüz gibi bu arada benden gelenlere güzel hediyeler vermeye çalışacağım. Yani elimden geldiğince. Tabii kasacağım ben sabah akşam burada. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle bitsin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.